Selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tarif ile geldim sizlere. Bugün ne yapacağız? Bugün özel soslu dolma yapacağız. Sosu özel olacak arkadaşlar. Daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir sos olacak. Videoma başlamadan önce ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Abone olanlar da bildirimleri açmayı unutmasın. Unutmasın ki en güzel tariflerimden haberdar olsun. Bol bol da beğeni atın videoma, tamam mı kızlar? Hadi bakalım hemen başlayalım özel soslu dolmamızı hazırlamaya. Evet. Burada benim dolmalık biberlerim var. Ne kadar ölçmedim. Hemen göz ayarı pazardan seçtim ben bunları. Bunları dolduracağım. Hemen başlayalım dolmalarımızı hazırlamaya. Şöyle bir kabımızı alalım. Kabımızın içine çekirdekleri ben şimdi çıkardıklarımı onun içine koyacağım. Hemen başlıyoruz. Nasıl çıkaracağız? Tabii ki de şöyle biberi alıyorsunuz. Zaten hep göstermiştim daha önceki videolarımda ama tekrar söyleyeyim. Şöyle tırnağınızı bastıra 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 döne döne bu çekirdekleri böyle hop alacaksınız. İşte bu kadar basit. Çok kolay, çok pratik. Herkes yapabilir. Şöyle güzelce temizliyoruz. Hadi bakalım hızlı hızlı şimdi başlayalım temizlemeye. Evet, dolmalarımızı ayıkladım. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini çıkardım. Şimdi böyle kalmayacak bunlar kızlar. Şimdi ne yapacağız? Çekirdeklerini çıkardık. Elimize hemen bir çatal alıyoruz ve bu dolmaları şöyle birer delik atacağız. Bakın böyle. Bu da neden? İçine kaynatırken suyunu ve sosunu alması için. Şöyle hepsinin içine birer çatalla hemen delik atıyoruz. Çok değişik bir dolma tarifi. Şöyle hemen birer delik attık çatalımız ile. Şöyle gösterelim. Şimdi bol suda yıkayalım bunları.
Şöyle hemen bol suda yıkıyoruz. Bol suda yıkadık biberlerimizi. Şimdi hemen tuzlama aşamasına geçelim. Tuzumuzu aldık. Nasıl tuzlayacağız biliyorsunuz, daha önceki videolarımda gösterdim ama tekrar göstereyim. Dolmayı alıyoruz elimize. Şöyle parmağımızı biraz tuzla bandırıp hemen diğer kaba koyuyoruz. Bay böyle bir şey yok yani. Hemen böyle zor yeri yok. Tuzlayıp diğer tepsimize koyuyoruz. Şöyle bakın. Böyle hemen parmağınızı gezdireceksiniz. İçine tuz girsin. Bu kadar. Evet, sıra geldi İç malzemesini hazırlamaya. Pirincimiz burada. Kabımız burada. Şimdi pirincimizi koyacağız. Yıkayacağız ve iç malzemesini hazırlayacağız. Hemen bir bardak alalım buradan, dolabımızdan. Şöyle ölçerek koyalım. Size ölçü vereceğim. Bir bardak, iki bardak pirinçten hazırlayacağım iç malzemesini. Artarsa da ne yapacağız? Tabii ki de çorba yapar değerlendiririz. Hiç ziyan olmaz. Şöyle iki bardak pirinci döktüm. Gördüğünüz gibi. Pirincimizi bol suda yıkayalım. Hemen. Şöyle güzel güzel bol suda yıkıyoruz. Pirincin nişastası gitsin.
Pirincimizi güzelce yıkadık. Şimdi iç malzemesini hemen hazırlamaya geçiyoruz masamıza. Hemen dolmamızın iç malzemesini hazırlayacağız. Şöyle iki tane domates kullanacağım. Bunun iç kısımlarını rendeleyeceğim. Kabuklarını da üzerlerine kapak için ayıracağım. Bir büyük soğan kullanacağım. Birkaç diş sarımsak, baharatlar falan bir şeyler ilave edeceğiz. Hemen iç malzemesini hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi soğanımızın kabuklarını soyalım. Şöyle soğanımızı soyalım. Şunu alalım. Burada dursun. Domateslerimiz yıkayacağız. Sarımsak ilave edeceğiz. Olmazsa olmazı bu sarımsak muhakkak girecek. Yoksa lezzetli olmaz. Evet. Birkaç diş sarımsak soyuyoruz. Tamamdır. Yeter bu kadar. Hemen malzemelerimizi bol suda yıkayalım. Bol suda yıkıyoruz. Böyle. Tamamdır. Şimdi hemen soğanımızı rendeliyoruz. Kabuklarını atalım. Sarımsaklarımız vardı. Onları da rendenin şöyle. Biraz ufak yerinden rendeliyoruz. Şöyle. Evet, onları da rendeledik. Bunlar da hazır. Şimdi ne yapacağız? Domateslerimizin halka halka şöyle kabuklarını ayıralım ki bunları kapak olarak değerlendireceğiz. Şöyle kabuk kısımlarını hemen ayırıyoruz. Bunları dolmalarımın üzerine kapatacağım. Kapak olarak değerlendireceğim. Şöyle bunun üstüne yapalım da domatesin suyu aksın.
Şimdi hemen bunu burada pirincin üzerine rendeliyorum. Evet. Üzerine biraz nanemiz var. Nane doğrayacağız. Hemen taze nanelerden kopardık bahçemizden. Taze nane doğruyoruz. Şöyle mis gibi taze nane. Yoksa kuru nane de doğrayıp koyabilirsiniz. Birazcık kırmızı pul biber. Birazcık karabiber dökelim. Hop, yeterli. Çok da kaçmasın. Karabiberini attık. <laughs> Ay, ay. Biraz tuz, göz ayarı. Tamamdır. Biraz sıvı yağ. Şöyle yarım çay bardağından biraz fazla. Sıvı yağ da döktük. Şimdi koyduğum malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Bütün lezzeti birbirine geçsin. Şöyle iyicene karıştırıyoruz. Evet, çok güzel olacak. Tamamen güzelce karıştırdık. Evet, tüm malzemeleri birbirine karıştırdık. Şimdi hemen dolmamızı doldurmaya başlıyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle dolmalarımızı doldurmaya. Şöyle dolmamızın içine aldığı kadar bu işten koyacağız. Tabii çok fazla tıkıştırmayın. Dışarı taşma yapar. Şöyle birazcıkın aşağıda kalsın. Bu şekilde doldurun. İsterseniz kıyma da koyabilirsiniz ama ben sade yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Hafif donma yapmıyor hiç deseydi. Kıyma koyarsanız dolma yapar.
Evet. Şöyle alalım. Dolmaları doldurdum kızlar. Şunun içinde ne kaldı? Suyu kaldı. Bunları da şöyle böyle kardeş payı üzerlerine dökü dökü verelim. Pirinci de toplayalım. Hemen acık acık onun üstüne. Bakın. Tamam, iyi iç malzemesini hazırlamışım. Yani şöyle. Bunları ne yapacağız? Atacak değiliz. Hepsinin üzerine azıcık azıcık koyduk mu zaten tamamdır. Kantar gibiyim, kantar. Kantar gibiyim maşallah bana. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Hepsinin üzerine pay ettik. Şuraya koyalım. Şimdi kesmiş olduğumuz kabukları, domates kabuklarını kapatıyoruz. Şöyle hepsinin üzerine küçük gelirse iki koyacağız. Kaldı. Birazcık fazla yapmışım. Gördüğünüz gibi dolmaları doldurduk. Şimdi üzerine suyunu verelim. Suyunu döküyoruz. Şöyle aralıklı yerinden hemen döküyorum. Tamamdır. Şöyle yaptıralım. Evet. Üzerine gelecek kadar su koydum. Üzerine birazcık şimdi sıvı yağ gezdirelim ki dolmalarımız güzel parlak olsun. Şöyle sıvı yağ gezdiriyoruz. Birazcık tuz atıyoruz tekrar. Dondurmuş olduğum gördüğünüz gibi et sularım vardı. Yaptık ya bayram sonu. Bunlardan da 4 tane koydum. Şöyle kapatıp bunu şimdi pişireceğiz. Tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle kapağını da kapatalım yine üstüne. Bu burada kaynamaya başlasın. Şöyle bakalım bakalım kaynamaya başladı. Şu anda kaynıyor kızlar. Şöyle bir kaldıralım kenarından, tabii ki de kaldırabilirsek.
Bakın dolmalarımız şu anda kaynıyor. Biraz suyu çekene kadar kaynayacak. Daha sonra sosunu hazırlayacağız tabii ki de. Kapatalım ve devam etsin. Evet, dolmalarımız pişiyor. Son aşamaya geldi. Hemen şimdi özel sosumuzu hazırlamaya geçelim. Değişik olacak dediğim gibi. Hemen özel sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Evet, sosumuzu hazırlayalım. Kabımızı aldık. Şöyle bir kabın içinde yapacağım. Bir bardak sütü döküyorum. Bir tane içine yumurta kırıyoruz. Sarısını, beyazını. Bir çatal yardımıyla şöyle güzel bir çırpıyoruz. Yani bu beyazı iyice dağılsın. Ben dağıtamam derseniz koymayın. Şöyle güzel bir dağıtalım. İsterseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Çünkü iç malzemesini koydum ya. Bakın güzel bir dağıtmamız lazım. Tamamdır. Bakın artık tamamen dağıldı. Hemen şimdi yemeğimize geçelim. Şöyle açalım tenceremizi. Şu üzerinde kapağı bir alalım. Artık buna pek gerek kalmadı. Hop. Evet, ocağımız kısıkta. Sosumuzu çırptık. Şimdi sosumuzdan yavaş yavaş dökeceğiz. Şöyle bakın. Yavaş yavaş gezdiriyoruz. Şöyle bakın üzerine. Şöyle hepsinin üzerine gelecek gibi sosu gezdirdik. Evet, şimdi birazcık tıkırdasın. Ocağımızı kapatacağız. Çok az bir tıkırdayacak arkadaşlar. Hani yumurta pişene kadar fazla bir şey değil. Şöyle biraz döndürelim. Bu sos buna lezzet verecek. Çok değişik bir dolma olacak kızlar. Bu aşamada kapağını kapatmanıza gerek yok. Zaten pişirdik dolmamızı. Bu lezzet vermesi için sosunu verdik. 1-2 dakikada sosuyla birlikte kaynadığı zaman ocağı kapatacağız.
Evet, artık kapatalım. Gördüğünüz gibi dolmalarımız suyunu çekti ve hazırladığımız sos bakın üzerlerinde kaldı. İçini içti. Artık kapatalım. Evet, ocağımı kapattım. Şimdi 1-2 dakika bir soluklansın. Servis tabağına alacağım. Tadına tuzuna hep birlikte bakacağız tabii ki de. Evet, özel soslu dolmayı pişirdik. Hemen şimdi servisini yapalım. Daha sonra da tadına tuzuna bakalım nasıl olmuş. Hemen tenceremizi açıyoruz. Oo, şu güzelliğe bir bakın, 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 bakın. Sosları üzerinde kaymak gibi olmuş. Hemen servisini yapacağız şimdi kızlar. Şöyle bir tane zaten çıkardık mı devamı çıkar. Bir tane şöyle alalım. Dağıtmadan tabağımızı alıyoruz. Bir de şu sosluyu alalım. Üzerinde sos buna çok toplanmış. Şöyle gösterelim bakalım. Gördünüz mü? Çok güzel. İki tane koydum. Bir de şuradaki sosluyu alalım. Şöyle onu da gösterelim. Süper olmuş. İşte özel soslu dolmamız hazır. Değişik. Bu tarif başka yerde yok. Sadece benim kanalımda vardır. Başka yerde bulamazsınız bu tarifi. Hemen şimdi tadına bir bakalım bakalım. Evet. Dolmamızın tadına tuzuna bakıyoruz. Yalnız görüntü muhteşem. Ağzımın suyu aktı. Şöyle bir bakalım. Tamam, sıcak daha henüz ama ha. Çok güzel olmuş ya. Süper bir dolma hazırladım kızlar. Çok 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 güzel. Yanına da karpuzla birlikte muhteşem gider.
Çok sıcak, ağzım yandı ama sos var ya, oldukça güzel bir lezzet katmış. Birazına güzel bir yanına da karpuz dolmamızı yiyeceğiz. Umarım sizler için hazırlamış olduğum özel soslu dolma tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de yaparsınız. Hemen yapın. Hemen yapın, durmayın. Bu lezzetten siz de faydalanın. Bu arada videomu burada bitiriyorum tabii ki de. Ne diyoruz? Her zaman dediğimiz gibi videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tık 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 basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sosyal medyada paylaşın, tariflerimi paylaşın ki herkes görsün ve beğensin. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın. Daha güzel güzel videolarda görüşmek üzere.